K, M ve N birbirinden farklı tam sayılar olmak üzere ifadelerinden hangisi sıfır olabilir? Şimdi tek tek ifadelerimize bakalım. Birinci şıktakinin sıfır olabilmesi için kuvvetin içinin sıfır olması lazım. Yani K eksi M eksi N'nin sıfıra eşit olması lazım. Yani K'nın M artı N'ye eşit olması lazım. Bunu da herhangi 3 farklı sayıyı kullanarak yapabiliriz. Mesela 3, 1, 2. Yerine yazdığımız zaman da 0 üssü 4'ten sonucumuz 0 gelir. Bu yüzden birinci şıkkı alabiliriz. İkinci şıkka baktığımız zaman birbirinden farklı sayılar kullandığımız için birine 0 verdiğim zaman mesela diğerlerine sıfırdan farklı negatif ya da pozitif bir tam sayı verip bunların bir de kuvvetlerini alacağım için bu toplamın 0 olması imkansız. Bu yüzden 2'yi alamıyorum. Üçüncüsüne baktığım zaman K artı M'nin karesi ve N'nin kübü. Şimdi bunların birbirlerinin eksilisine eşit olması lazım. Mesela bu 64 iken bunun eksi 64 olması lazım. Buna eksi 4'ün kübünü verip buna da 2 artı 6'dan 8'in karesi dediğimiz zaman 64 ve eksi 64, yani toplamı 0. Bu da sağlıyor. Bu yüzden 3'ü de alabiliriz. Doğru cevabımız E şıkkı.